And last of all, the opening of the exhibition and the visiting the exhibition.
Şimdi siz de şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu. İstiklal Marşımız. Korkma.
Üzere, açılışını yapmak üzere bir aradayız. Bilindiği gibi yaygın eğitim kapsamında zorunlu öğrenim çağını tamamlamış bireylerin her türlü becerilerini geliştirmeye yönelik yapılan bir çalışmadır halk eğitim çalışması. Etmek istiyorum. Bu güzel programdan dolayı özellikle kurs teşekkür ediyorum. Halk Eğitim Merkezi Müdürümüze, Milli Eğitim Müdürümüze ve çok değerli kaymakamımıza huzurlarınızda teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
What we are doing and our director of municipality.
Özden Ürkmez.
Şeyi açalım dedim. Yok yok. Ver öyle. Çeksin.
Ülfer Ürkmez.
Ülfer.
Belgeleri. Sevim Alkan. Zeynep Dulkadir.
Aslı Duman,
Thank you.
Nazife Karagöz,
Thank you. Yes, Rosemary. Give someone. Thank you.
Gülcihan Kabakaş.
Okay, thank you.
Misafirler ve protokoldakiler gelsin. Doğanşehirler biraz daha sonra gezebilir.
Evet, kolay gelsin. Hocam hoş geldiniz. Kilim mi dokuyorsunuz? Kolay gelsin.
Yes. Here you see the carpet manufacturer. Yeah.
Hocam grubu alın, onlara izah edersiniz.
Şu şeyde.
Ders kesin.
Tamam, kendine dur, kendine dur.
Biraz daha yukarıdan.
Hocam kenarı.
It's going to be used.
Hocam.
Hocam o kadar yukarıdan kesilmesin.
Şurası.
Elinizi almadan evet.
Hocam kenarı.
Evet, kesiyorum.
Evet.
Makasınız kesmiyor.
Kesmiyor değil mi?
Toplamadan.
He?
Halk Eğitim Müdürünü çağırın, makas kesmesin.
Ama bak şimdi makasda problem var.
Hayır. Hocam kesin siz şimdi.
Yani şimdi kesin. Sayın Kaymakamım kesmiyor işte.
Sizi bu tarafa kaydıralım.
Evet. Ben bunu sonuna kadar götüreceğim bak.
Tamam
hocam. Yani. Şu diğer makası alabilir miyim? Evet. Diğerini alabilir miyim? Gel. Gel.
Hocam biraz, hocam, hocam, hocam. Ah hocam ah, her yerde elin çıkıyor vallahi.
Ciddi mi?
Tamam tamam.
Abla kapatıyor.
Burada şimdi bu ortayı toplayacaklar.